Değerli Gizibu izleyenleri merhabalar. Videolarımızı izliyorsunuz değil mi? Okey, anlaştık. Karşılıklı anlaşmalarımızda S M S ve WhatsApp yazışmalarımızda sıklıkla kullanıyoruz bu kelimeyi. Peki, okey yani ok kelimesinin tarihçesini hiç duymuş muydunuz? Duymamış mıydınız? Okey, o zaman başlıyoruz. Belki de şu ana kadar icat edilen en garip ifade. Ama belki de bu kadar popüler olmasının nedeni garipliği. Okey, tamamen yuvarlak O harfinden ve düz çizgilerden oluşan K harfinden oluşuyor. Dolayısıyla hem yazı hem de konuşma dilinde açıkça görülüyor. Diğer kelimelerden kolayca ayırt edilebiliyor. Neredeyse tüm dillerde O ve K harfleri var. Yani ok çok tanıdık unsurların kendine özgü bir birleşimi. Aslında bu kadar garip ve kendine özgü bir kelimenin bir dile girişine nadiren izin verilir. Genel kurala göre bir dile sadece tanıdık kelimelere benzeyen bir yabancı kelimenin girişine müsaade ediliyor. Ok kelimesinin ortaya çıkışı bin sekiz yüz otuzlu yıllara kadar gidiyor. Bu gerçeği çoğumuz modern bir fenomen sayıyoruz. Ancak yüzyıllar önce ortaya çıkmış bu kelime bir şaka olarak başladı. Bir kampanya sloganı olarak ün kazandı ve daha sonra yüzlerce değişik yolla yeniden tasarlandı. Kısaltma ilk kez bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Boston Morning Post gazetesinin akıllı bir editörünün yaptığı şakada kullanılmıştır. Editör Anti-Bell Ringing Society adlı dernek ile kaleme aldığı makalesinde All Correct, yani hepsi doğru manasında O nokta K kısaltmasını kullanır. Aslında A nokta C olması gerekirken kısaltmanın O nokta K olması o dönemde yaygın olarak kullanılan telaffuz benzeşmesine dayanmaktadır. Basit bir şakayla ortaya çıkan O nokta K, Amerika başkanlık adaylarından biri olan Martin Van Buren'in takma adı olan Old Kinderhook'un da baş harfleriyle aynıdır. Bu da ateşli taraftarlarının O nokta K adlı bir kulüp kurmasına yol açar. Bu olaydan bir yıl sonra O nokta K hem seçim kampanyasının sloganı hem de popüler kültürün kısaltması haline gelir. Hatta bu ikisi ayrılmaz bir şekilde birbirine girer. Ardından Martin Van Buren'in muhalifleri O nokta K kısaltmasının açıklamasını politikacının zaaflarını yeren kelimelerle yeniden türeterek karşı kampanyalarda kullandılar.
Sonunda dönemin eleştirmen ve bilginleri O K'yi ulusal argo sözlüğüne dahil etti. Açık olmayan tanımlaması nedeniyle birçok nüktedan zeka örneğinin sergilenmesine neden olan bu kısaltma bu sayede akıllara ve haliyle konuşma diline yerleşti. Bir gazetecinin şakası ve başkanlık adaylarından birinin kampanyası ile yaygınlaşan kısaltmanın kullanımı telgrafın icadı ile yeni bir boyut kazanır. Uzak mesafeli iletişimin bu erken döneminde mesajların tamamlandığını belirtmek için bir kısaltma kullanılması gerektiğinde OK, telgraf operatörlerinin kullandığı bir terim haline gelir. Kızılderililerle ilgili bilinen en büyük teori, Alabama Üniversitesi'nden İngiliz profesör W. Wieman'ın Okey'in Choctaw kabilesi dilindeki öyledir anlamındaki Okeh'ten geldiğini ileri sürdüğü bin sekiz yüz doksan beş tarihli tezdir. Gerçi sonradan okey kelimesinin Lova yerlerinin büyük şefi Old Keokuk'un isminin baş harfleriyle ilgili olduğu da öne sürülmüştü. Ama birinci tez daha çok kabul gördü. Başkan Wilson okey'i onaylama paraflarında kullandı. Sonuçta bu hikaye tüm dünyada olmasa bile Kızılderili kültüründe geniş bir ilgiyle karşılandı. Okey'in kökenini bulmak için yarışan teoriler içinde Demiryolu Seyahat Acentası sahibi Obadiah Kelly'nin biletleri, Ford Motor'daki kalite kontrol sorumlusu Omar Kulemsi'nin kontrolden geçen ürünleri, İngiltere Lordlar Kamarası'ndan Onslow ve Kilbracken isimli iki üyenin önlerine gelen faturaları isimlerinin baş harfleri yani O K olarak imzaladıkları için kelimenin buradan türediğini iddia edenlerin yanı sıra Haiti'de rom içkisinin güzelliği ve kalitesi nedeniyle denizcilerin tercih ettikleri Aux Cayes barının ismiyle yahut da Amerikan İç Savaşı'nda askerlerin kumanyalarına konulan çok severek yedikleri kalite sembolü Orrin Kendall bisküvitlerin baş harfleriyle ilişkilendirenler de var. Fransızlar da okey kelimesine sahip çıkıyor. Onlara göre okey, Amerika'nın bağımsızlık savaşı sırasında genç kızlara randevu veren Fransız denizcilerin gemilerinin bulunduğu rıhtımı belirtmek için kullandıkları Aux Quais kelimesinden veya New Orleans'ta yerleşik Fransa kökenli balıkçıların başarılı bir sefer sonrası ambarlarını boşaltacakları rıhtımı hareket için kullandıkları Aquai'den gelmiş olabilir. Okey kelimesini Norveç ve Danimarkalı denizcilerin denize açılmaya hazırız anlamında kullandıkları Hakwor kelimesine, gemi yapımcılarının omurga olarak koydukları Outer Keel veya OK Number One diye numaralandıkları ilk tahtaya, savaştan dönen askerlerin raporlarını sıfır zayiat anlamında Zero Killed veya Ok diye işaretlemelerine, hatta Bağımsızlık Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri tarafında savaşan Prusya kökenli General Schliesson'ın emirlerini Oberstkommandant yahut kısaca O K diye imzalamasına bağlayanlar da var. Onaylamanın en basit hali olan ve sunduğu kullanım kolaylığı ile OK kısaltması Amerika'dan öncelikle İngilizce konuşulan dillere, ardından da sayısız dünya diline girmiştir. Bu boşluğu dolduran bir kelime değildi çünkü her dilde benzer kelimeler vardı.
Örneğin İngilizce konuşanlar yes, good, excellent, satisfactory yani evet, iyi, harika, tatmin edici gibi kelimeler kullanıyordu. Ama ok diğer kelimelerin vermediği bir şeyi, tarafsız kalabilme şansı veriyordu. Ok sayesinde fikir belirtmeden uzlaşma sağlandığı söylenebiliyordu. Örneğin biri bugün buluşalım dediğinde sadece ok diyebiliyoruz. Bilinirliğiyle adeta dil bilime sınırlarını aşan bu ünlü kısaltma birçok grup tarafından sahiplenmeye çalışılmıştır. Birçok grup OK kısaltmasının kendi kültürlerinin bir ürünü olduğunu iddia etmiştir. Hatta iddialarını destekleyen yüzlerce hatta binlerce yıl öncesine dayanan tezler ortaya atanlar olmuştur. Geçerliliğin ispatlarını sunan tek tez ise yukarıda anlatılmış olandır. O da yüz yetmiş sekiz yıl öncesine dayanmaktadır. Bu kadar teorinin yanında dil bilimciler okey kelimesinin hepsi de evet anlamındaki Senegal ve Gambiya'da konuşulan Wolofça'daki okey, Liberyaca'daki okey, Burmaca'daki hoke, Latince'deki omnes correcta, Fransızca'daki okui, İskoçya'daki okaye, Fince'deki okia, Yunanca'daki olakala, İspanyolca'daki okue ile de ilişkili olabileceğini ileri sürüyorlar. Aslında okey kelimesi tek bir kaynaktan türememiş de olabilir. Belki de yukarıdakilerin hepsi de birden doğrudur. Kelime Kızılderililerden kaynaklanıp Amerika Birleşik Devletleri bağımsızlık ve iç savaşlarında kullanılıp Old Kinderhook'un seçim kampanyasında sloganlaşıp İkinci Dünya Savaşı'nda askerlerle dünyaya yayılmış, tüm dünyada bu kelimeyi sanki kendi dillerindeymiş gibi benimseyip severek kullanmış olabilirler. Gizemli ve ilginç olayları anlattığımız Gizibu'daki paylaşımlarımızı beğeniyorsanız yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.